İnsanlık utandı iki Temmuz bin dokuz yüz doksan üçte. Yazarlar, aydınlar, semah dönenler, sanatçılar bir otele sıkıştırılıp katledildi. Katledenler zevk çığlıkları attılar. Mutluluk gözyaşları döktüler. Öyle başkaları değildi yakanlar. Tanrı Dağı kadar Türk, Hıra Dağı kadar Müslümandılar. O gün doğanlar bugün yirmi yedi yaşında. Tıpkı babasını hiç görmeyen Roni Hasret Gültekin gibi. Bizler yaşanan katliamı kuşaktan kuşağa anlatma göreviyle karşı karşıyayız dostlar. O günden bugüne devlet aklı hiç değişmedi. Aleviler, aydınlar ve demokratlar açısından değişen sadece tarihin rakamları oldu. Zamanın başbakanı dışarıda kalan vatandaşlarımıza zarar gelmemiştir demişti. Sonraki başbakan, şimdiki Cumhurbaşkanı zaman aşımı kararına hayırlı olsun dedikten sonra katliamın sembol ismi elinde benzin bidonu ile otele giden Ahmet Turan Kılıç'ı affetmişti. Değerli canlar, Madımak katliamı bu ülke aydınlarının özgürlük ve demokrasi mücadelesinde yaşadığı katliamlardan sadece biridir. Ne ilk ne de son katliamdır. Ülkemiz bugün açık faşizm koşullarının altındadır. Bu koşullar altında Madımak katliamının tarihsel takipçisi olmak sadece zulme direnmekle mümkündür. Zaten haksızlığın karşısında susmamak yolumuzun gereği değil midir? Biz Aleviler bugün hakları için sokakta olan baroların, kıdem tazminatı için direnen işçilerin yanında olarak Madımak katliamının hesabını sorabiliriz. Türkülerini söyleyebilmek için hakka yürüyen Helin, İbrahim ve Grup Yorum nezdinde tüm devrimciden muhalif sanatçıların yanında olarak Hasret'in, Akarsoy'un, Nesimi Çimen'in hesabını sorabiliriz. Yakanların avukatları bakan oldular. Yananların, mazlumların avukatları cezaevlerinde. Adalet isteyen avukatların, Ebru Timtik'in, Aytaç Ünsal'ın yanında olarak Madımak'ın hesabını sorabiliriz. Unutmayalım. Madımak'ın hesabı sorulmadan bu ülkeye demokrasi gelmez.